Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 131 para piyasası nakit işlemleri alacakları hesabından bahsedeceğim. Şimdi hesap planımıza baktığımız zaman 13 kurum alacakları diye bir hesap grubu görürsünüz. Bunun 23 kurum alacakları diye uzun vadelisi de vardır. Fakat bu 13 kurum alacakları hesap grubundaki arkadaşlar sadece 130 dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabı, 132 kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabı ve 139 diğer kurum alacakları hesabın uzun vadelisi vardır. Diğerlerinin uzun vadelisi yoktur. Dikkat ederseniz 137 takipteki kurum alacakları hesabı tıpkı 121 gelirlerden takipli alacaklar hesabının mantığı gibi kullanılır. Fakat 121 hesap 12 faaliyet ve 22 faaliyet alacakları hesap grubundan tahsil edilemeyenler için, vadesinde tahsil edilemeyenler için kullanılırken 137 takipteki kurum alacakları hesabı da arkadaşlar 13 ve 23 hesap grubundakiler için kullanılır. Çok enteresan bir şekilde ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Şu 181 veya 281 gelir tahakkukları hesabında olan alacaklarımızı eğer vadesinde tahsil edemezsek mevzuat diyor ki bunu da gelin 137 takipteki kurum alacakları hesabında izleyin. Daha sonra buradaki arkadaşlar 130 dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabı ve 131 para piyasası nakit işlemleri alacaklar hesabını sadece hazine müsteşarına bağlı muhasebe birimleri kullanabiliyor. 2021 yılı itibariyle Hazine Müsteşarlığı ve Maliye Bakanlığı birleşti. Hazine ve Maliye Bakanlığı oldu. Fakat bugün itibariyle 7 Ocak 2021 tarihiyle henüz Genel Yönetim Muhasebe Yönetmeliği ve Merkez Yönetim Muhasebe Yönetmeliği'nde o yönde değişiklikler yapılmadığı için mevzuatta da hala öyle yazıyor. Şimdi bugün sizlere çok kolay bir hesap olan 131 para piyasası nakit işlemleri alacakları hesabından bahsedeceğim. İktisattan belki hatırlarsınız arkadaşlar, İktisat derslerinden piyasalar para piyasası ve sermaye piyasası olmak üzere ikiye ayrılıyor. Burada arkadaşlar para piyasası bir yıla kadar vadesi olan işlemler için kullanılıyor genel olarak. Fakat muhasebe mevzuatında diyor ki 131 para piyasası nakit işlemleri alacaklar hesabı kısa vadeli nakit fazlasını değerlendirmek üzere azami 30 gün vadeli, yani en fazla 30 gün vadeli olarak borç vermelerden doğan alacakların izlenmesi için kullanılıyor. Yani bir yıl değil, azami 30 gün borç verip de almak için borç verdiğimiz zaman 131 hesabı kullanıyoruz. Tabii bunu belli bir faiz karşılığında veriyoruz karşı tarafa. Tıpkı bir arkadaşınıza borç verir gibi. Diyor ki bundan elde edilen faizler diyor bu hesapla ilişkilendirilmeyecek. Doğrudan bütçe, yani 805 gelir yansıtma hesabına borç, 800 bütçe gelirleri hesabına alacak kaydedilecektir diyor. Az önce dediğim gibi bu hesabı sadece mülga hazine müsteşarına bağlı muhasebe birimleri kullanacak olup bu hesabın 231 gibi uzun vadelisi yok. Zaten 30 gün vadeli olarak kullanılıyor.
Sınavlarda bazen sorularla karşılaşabiliyorsunuz. Aşağıdaki hesaplardan hangisini sadece hazine müsteşarına bağlı muhasebe birimleri kullanabilir gibi. Bu tarz sorular için arkadaşlar şunları not almanızı tavsiye ederim. Örneğimize başlayalım. Dedik ki 1 Kasım 2020 tarihinde Hazine ve Maliye Bakanlığı kısa vadeli nakit fazlasını değerlendirmek amacıyla 30 günü süreli olarak %1 faizle 1 milyon TL piyasaya borç vermiştir. Zaten hesap planına baktığımız zaman arkadaşlar genel bütçe ortak detaylı hesap planına bakın neler varmış. 131 hesapta ulusal para cinsinden verilen borçlardan kaynaktan alacaklar, işte Türk lirası cinsinden veya döviz cinsinden veya döviz endeksi olarak ne yapabilirsiniz? Borç verebilirsiniz. Ne yaptık burada? 1 milyon TL borç verdiğimiz için 103 verilen çekler ve gönderme emirleri hesabını doğrudan kullandık. Alacağından çalıştırdık. Daha sonra ne yaptık? 131 para piyasası nakit işlemleri hesabını da borcundan çalıştırdık arkadaşlar. Burada dediğim gibi aslında bunun normal bir alacaktan aslında pek de bir farkı yok arkadaşlar. Mesela 7 Ocak 2021 tarihi itibariyle motor taşıtlar vergisi oranları artık belli oldu, ödeyeceğimiz tutarlar. Vergi dairesi normal tahakkuk alacaklarını ne yapıyordu? 120 gelirlerden alacaklar hesabına borç, 600 gelirler hesabına alacak kaydı yapıyordu. Burada aslında bir nevi benzer kayıt arkadaşlar. Bu sefer de karşı tarafa bir borç veriyoruz piyasaya veya bir yere borç veriyoruz ve bundan doğan 1 milyon liralık bir alacağımız var. Ne yapıyoruz? Parayı nakit olarak hesabına aktardığımız için 103 verilen çekler ve gönderme emirleri hesabını da alacaktan çalıştırıyoruz. Duruma göre burada döviz cinsinden bir borç verseydik 106 döviz gönderme emirleri hesabını da kullanabilirdik. Dedik ki 31 Kasım 2020 tarihine, yani 30 gün sonra Hazine ve Maliye Bakanlığı hesabına ana para tutarı ve faiz tutarı yatmıştır. Yani bu tutar tahsil edilmiştir. 1 milyon TL ana paramız vardı. %1 10.000 TL'de faizimiz vardı arkadaşlar. TL cinsinden olduğu için banka hesabımıza yattığı için 102 banka hesabını borcundan kullandık. Eğer döviz yatsaydı 105 döviz hesabını kullanacaktık. Ne yaptık? Buradaki alacağımız artık söz konusu olmadığı için 131 para piyasasının nakit işlemleri alacakları hesabını alacağından çalıştırdım bu sefer. Neden? Kuralımız neydi? Varlık hesaplarında düzenleyici hesaplar hariç, 103 ve 106 gibi hesaplar hariç bir artış olduğunda borcundan çalışırdı. Azalış olduğunda ise alacağından çalışırdı. Burada artık var olan alacağımızı tahsil ettiğimiz için 131 hesabı alacağından çalıştırdım 1 milyon TL. Bakın burada Arkadaşlar artık ne yaptık? Ay içerisinde bir de %1 faizimizi, yani ayın içerisindeki faizi elde ettiğimiz için direkt 600 gelirler hesabına yazdık. 10.000 TL faizimizi yazdık. Dikkat edin, 800 bütçe gelirleri hesabına sadece ne yazdık? Faiz tutarı 10.000 lirayı. Gelip de şuraya 1 milyon 10.000 TL yazmadık. Sınavlarda işte sizin kafanız karışsın diye şuraya geliyorlar. Ana para artı faizi dahil ediyorlar. Ama bakın buradaki kuralımız neydi? Diyordu ki bu işlemlerden elde edilen faiz gelirleri, yani bir borç veriyorsunuz, alacağınız var, ondan elde edeceğiniz faiz bu hesapla ilişkilendirilmez diyor. Yani 131 hesaba dahil etme, doğrudan bütçeye gelir kaydet. Bunun da mantığı şu arkadaşlar. Bakın şurada ilk borç verdiğimiz zaman 830 bütçe giderleri hesabını kullanmadığımız için, bakın hazineden bir para çıkmış olmasına rağmen 830 bütçe giderleri hesabını kullanmadığımız için tahsilini de ana parayı ne yapmıyoruz? 800 bütçe gelirleri hesabına yazmıyoruz. Eğer burada arkadaşlar bunu ay içerisinde tahsil ettiğimiz için doğrudan 600 gelirler hesabına kaydettik. Eğer ki daha önceden faiz tahakkuk ettirseydik, mesela 181 gelir tahakkukları hesabına borç, 600 gelirler hesabına alacak deseydik, şurada duruma göre 600 gelirler hesabı ile beraber 181 gelir tahakkukları hesabını da o kadar alacağından ne yapabilirdik? Çalıştırabilirdik. Mesela önceki aylarda 30.000 TL tahakkuk kaydı yapılsaydı 181'e borç 600 alacak tahsil edilseydi arkadaşlar. 10.000 lirada dönem içerisinde olsaydı şuraya gelecektik ayrıca 181 gelir tahakkukları hesabını alacak diyecektik 30.000 lira. Bu sefer ne yazacaktık? Şu 800 bütçe gelirleri hesabına da bu sefer 10.000 lira dönem içinde, 30.000 lirada geçen ay sonundaki tutar var. Şuraya 40.000 TL yazacaktık. Duruma göre bunu ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Eğer Hazine ve Maliye Bakanlığı bu tutarı, yani 1 milyon TL ana para artı 10.000 TL faizi arkadaşlar vadesinde tahsil edemeseydi ne yapacaktı bu sefer? Yine bu 131'i kapatacaktı. 131 para piyasasının nakit işlemleri alacaklar hesabını alacak diyecekti. 600 gelirler hesabını yine alacağından çalıştıracaktı. Hem ana parayı hem de faizini nereye aktaracaktık? 137 takipteki kurum alacakları hesabına aktaracaktık. Burada az önce söylediğim gibi arkadaşlar daha önceden tahakkuk etmiş. Diyelim ki şurada 30.000 TL tahakkuk etmiş bir alacağımızı da tahsil edemeseydik vadesinde şuraya gelip ayrıca neyi kullanacaktık? 181 gelir tahakkukları hesabına borç 30.000 TL diyecektik. Şuraya da arkadaşlar 1 milyon 40.000 TL duruma göre yazabilecektik. Aslında 137 hesabın 121 gelirlerden takipte alacaklar hesabından hiçbir farkı yok. Diyelim ki vergi dairesi sizden motorlu taşıtlar vergisi normalde bugünlerde bağlı olduğunuz vergi dairesi ne yapıyor? Eğer arabanız varsa 120 gelirlerden alacaklar hesabına borç, 600 gelirler hesabına alacak kaydı veriyor. Tahakkuk kaydı.
Diyelim ki ilk taksit tutarınız vadesinde yatırmazsanız, Ocak ayının sonuna kadar yatırmazsanız arkadaşlar, vergi dairesi bu sefer ne yapacaktı? 120 hesabı alacaktan çalıştırıp kapatacaktı. O kadarlık. Diyelim ilk taksitiniz kaç lira? 500 lira. 500 lira kadar alacaktan çalıştıracaktı. 121 gelirlerden takipli alacaklar hesabına da borç yazacaktı. Buradaki mantığın aynısı 137 hesapta da var. Vadesinde tahsil edemediyseniz o vadesinde tahsil edemediğiniz tutarları, hesapları alacaktan çalıştırıyorsunuz. 137 takipteki kurum alacakları hesabına aktarıyorsunuz. Dediğim gibi hesap planına baktığınız zaman arkadaşlar, az önce de örnekte kullandım. 181 gelir tahakkukları hesabındaki, ki bu hesap 181'e borç 600 alacak şeklinde çalışır. Genellikle alacakların faizlerinden dolayı kullanılır. Bu 181 hesaptaki tutarı da vadesinde tahsil edemezseniz az önceki örnekte olduğu gibi 137'ye borç 181'e alacak kaydıyla yaparak 137'de takip ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi takip kaydı olduğu için neyi kullanmadık? 800 bütçe gelirleri hesabını kullanmadık. Çünkü herhangi bir nakden veya mahsuben tahsilat söz konusu değil. Şimdi ikinci örneğimize geçtik. Burada dedik ki 9 Kasım 2020 tarihinde Hazine ve Maliye Bakanlığı kısa vadeli nakit fazlasını değerlendirmek amacıyla 30 gün süreli olarak 1 milyon dolar borç vermiştir. 9 Kasım'da, yani borç cinsinden, döviz cinsinden borç verdiği tarihte döviz dolar 7 liraymış. Ne yaptık? Yine 131 para piyasası nakit işlemleri alacaklar hesabına borç 7 milyon TL döviz cinsinden verdiğimiz için 106 döviz gönderme emirleri hesabına alacak dedik. Buradaki dövizler arkadaşlar bir her ay sonunda bir de şu verdiğimiz alacağın tahsil gününde değerleme işlemi yapıyor. Değerleme işlemi şudur. Verdiğiniz döviz cinsinden alacağınız kurdan dolayı artabilir de azalabilir de. Tıpkı şey gibi düşünün. Bir arkadaşınıza 1000 dolar veriyorsunuz. Bir ay sonra siz doları borç verdiğinizde 7 lira dolar. Yani aslında arkadaşınızdan 7000 liralık bir alacağınız var. Fakat bir ay sonra dolar 9 liraya yükselirse sizin arkadaşınızdan alacağınız 1000 doların aslında Türk lirası değeri 9000 lira olabilir. Veya tam tersi dolar 7 liradan 5 liraya düşebilir. Sizin 1000 dolarınızın karşılığı artık 7000 lira değil 5000 TL olabilir. Bu duruma göre arkadaşlar kur değerlemeleri yapacağız. Ay sonunda ve tahsil tarihinde. Diyoruz ki 31 Kasım herhalde Kasım 30 çekiyordu. 30 Kasım 2020 tarihinde Merkez Bankası döviz satış kuru. Tekrar ediyorum arkadaşlar, Merkezi Yönetim Muhasebe Yönetmeliğinde döviz alış kuru tek bir yerde kullanılıyor. Mesela Ege Üniversitesi hesabındaki 10.000 doları Türk lirasına çevirmek isterse orada dolar satış kuru değil dolar alış kuru baz alınıyor. Orada onun haricindeki her yerde satış kuru kullanılıyor.
Dedik ki Kasım'ın sonunda dolar 9 liradır. Bakın biz borç verdiğimizde 7 liraydı. Şimdi 9 lira. Yani bizim alacağımız artık 7 milyon değil 9 milyon. Yani 2 milyonluk bir artış olduğu için alacağımızda 131 para piyasası nakit işlemleri alacaklar hesabına borç dedim 2 milyon. 600 gelirler hesabına alacak 2 milyon dedim. Hatırlayınız bu tarz döviz kuru değerlemelerinde kur artışlarında 800 bütçe gelirleri, kur azalışlarında da 830 bütçe giderleri hesabını kullanmıyorduk. Devam ettik. Eğer tahsil ettiğimiz zaman bu tutarı da arkadaşlar, diyelim ki o gün tahsil etseydik, bu tarihte tahsil etseydik ne yapacaktık? 105 döviz hesabına borç diyecektik. 9 milyon. 131 para piyasası nakit işlemleri alacakları hesabına da 9 milyon alacak diyecektik. Niye? Burada şey yaptık arkadaşlar. Bakın ilk alacağımız 7 milyondu. Kuru güncelledik. 2 milyon daha arttırdık. O günkü kura getirdik. Tahsil tarihindeki 9 milyon artık neyimizi aldık? 9 milyonumuzu aldık. Dövizli hesabımıza yattığı için 105 döviz hesabını borçtan çalıştırdık. Tam tersi olsaydı, kur azalışı olsaydı, yani kur 7 TL'den 6 TL'ye düşseydi, dediğim gibi tahsil tarihi de olabilir, ay sonundaki kur değerlemesi de olabilir. Alacağımız ne oldu arkadaşlar? 1 milyon TL azaldı. Yani 7 milyonken kur artık 6 TL olduğu için 1 milyon dolar çarpı 6 TL 6 milyon. 1 milyon alacağımız azaldı. O yüzden 131 hesabı 1 milyon azalttım. 630 giderler hesabını da borçlandırdım. O gün tahsilat yapılsaydı arkadaşlar bu sefer ne olacaktı? 105 döviz hesabına borç diyecektik 6 milyon, çünkü döviz cinsinden banka hesabımıza yatıyor. 131 para piyasası nakit işlemleri hesabına da 6 milyon TL alacaklandıracaktık. Halbuki ilk alacağımız kaç liraydı? 7 milyondu. Fakat tahsil tarihinde dolar düştüğü için bir kur değerlemesi yaptık. Dedik ki alacağımız artık 7 milyon değil 6 milyon. Yani 1 milyon TL düştü. O yüzden 131 hesabı 1 milyon TL alacaktan çalıştırdım. Borç bakiyesi 6 milyon oldu. O 6 milyonda ne yaptım arkadaşlar? Tahsil ettim. Yeri gelmişken şunu tekrar edelim. 105 döviz hesabının mantığı neydi? Mesela vezneye ulusal para birimi convertible Türk lirası yattığı zaman arkadaşlar 100 kasa hesabını kullanıyorduk. Banka hesabımıza Türk lirası yattığı zaman 102 banka hesabını kullanıyorduk. Fakat 105 döviz hesabına vezneye, mesela Yeni Mahalle Mal Müdürlüğü'nün veznesine 10.000 dolar intikal ettiğinde de 105 döviz hesabı kullanılıyor. 105 bir kasadaki dövizler hesabı kullanılıyor. Yeni Mahalle Mal Müdürlüğü'nün banka hesabına da döviz yatsa, convertible döviz, yine 105 döviz hesabını kullanıyoruz. Bu sefer 105'e 2 yardımcı hesabı bankadaki dövizler diyor kullanıyoruz. Bu ayrımı da lütfen unutmayalım arkadaşlar. 131 hesap dediğim gibi diğer hesaplara nazaran gayet kolay bir hesaptır. Bunlara kısaca hazine hesapları diyoruz. Bunların hepsini anlatacağız tek tek sizlere. Bugün 131 hesapla ilgili bahsedeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. İyi çalışmalar, sağlıklı günler dilerim.